Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, bugün kaz yumurtlaması ile alakalı konulardan bahsedeceğim. Ee, ve çiftleşme, hani çiftleştikten sonra ne zaman, ne kadar sürede yumurta yapar kazlarımız. Dostlar, e, kazların normal yumurtlama dönemi bana göre Şubat gibi olması daha faydalı. Çünkü bahara girerken hani biz bir ayda yatacak ya üzerinde. En azından bahara girerken yavrular çıkarsa her halükarda daha güzel olur. Havalar da yavaş yavaş e, kış modundan çıkıyor. Ancak e, daha önce hiç başıma gelmedi. Önceki kazlarımı biliyorsunuz zaten. Erkenden e, nasıl söyleyeyim yumurta yaparlardı. Ekim'de başlarlardı. Hatta yaz kış yumurta yaparlardı o kazlarım. Tabii artık elimden çıktı. E, pişman mısınız diye soracak olursanız da e, pişman değilim ama insan özlüyor eski kazlarını. Çünkü yumurta veriminden değil. Hani daha böyle sıcakkanlıydı. Daha sevimliydi. Mesela bu beyaz kazın benim eski cins. Eski ırklardan daha sevecen. Yanıma sokulabiliyor mesela. Geliyor böyle çekinmeden ama diğeri e, gelmiyor. O da şunun etkisi olabilir. E, sürekli doğada durduğu için hani bu taş mekan diye bir yere gitmiştim ben. Oradaki kazlardan arkadaşlar bunlar. O yüzden e, biraz vahşi ve koruma içgüdüsü var gibi. Tabii benim pamuk kazımı aratıyor. Pamuk kazım daha çok koruma içgüdüsü vardı. Herkese salıyordu burada. E, bu yeni olduğu için belki salmıyordur. Hani saldırmıyordur. Ama çok hoşuma giden bir kaz, kaz yani bu cins. Tüyleri falan bildiğiniz kuğuya benziyor kanatları falan çırpınca. Çok asi duruyor arkadaşlar bu arada. Bu arada silver tavuğumu da görüyorsunuz. Tavuk demişim, horoz. Bu da bir yerden geldi arkadaşlar. Bakalım. Güzeldi bir horoza benziyor. Renkleri Beşiktaşlı bu arada. Beşiktaşlara gelsin bu horoz. Böyle de güzel bir horoz arkadaşlar. Diğeri zaten e, Denizli horozu. Daha doğrusu Hint Denizli kırması gibi bir şey olmuş böyle. Muhtemelen Denizli horozu Denizli e, Hint tavuğu atlamış galiba. O yüzden bu arada kuş da barındırmıyor beni. Sürekli üzerime uçuyor. Kuşum da çok tatlı arkadaşlar. İyice yani bensiz duramıyor. Kapıdan çıktığım an cır cır cırlıyor. Önceki kazlarım gibi. Ya bu tüylü hayvanlara karşı benim acayip bir zaafım var arkadaşlar. Hani tavuk olsun, ne olursa olsun. Tüylü hayvanlara karşı acayip bir zaafım var. Hatta o üç üstte yuva yapmıştım arkadaşlar, hatırlıyorsanız. üç tane. Oraya kanarya kuşları giriyor. Artık tüy mü bırakıyor oraya, yuva mı yapacaklar onu da bilmiyorum. Girip çıkıyorlar ya da yuva arıyorlar.
Bahara hazırlık gibi bir şey yapıyorlar herhalde. Tabii inşallah bakalım öyle bir durum olursa, hani video çekme gibi bir lüksüm olursa e, yuvalarına bir video kamera koymak istiyorum yani işin aslı. Bu arada bizim deli kuş da uçuşuyor. Böyle işte arkadaşlar, hayvanlarımı gördüğünüz gibi hepsi bir arada. Öyle tavuklara önceki kazlarım gibi saldırmıyorlar bu kazlar arkadaşlar. Biraz e, erkek olan kaz sadece horozlara gıcık. Tavuklara bir şey yapmıyor. Bir de beyaz tavuklara gıcık. Ne varsa bunlarda. Ama kırmızılara hiçbir şekilde bir şey yapmıyor. Ama gördüğünüz gibi zaten çoktan önceki kazlarım çoktan salardı zaten buna. Ama iyi bir eş olacağını düşünüyorum bu kazlarımın. Dişi biraz tipsiz gibi duruyor ama sevecen olduğu için hoşuma gidiyor doğal olarak. Yani öyle bir bağırma, etme, gitme öyle bir şey yok arkadaşlar. Tavuğuma bak yavrum. Tavuklar da arkadaşlar, ben gireyim içeriye. Girdiğim zaman abo ya önlerinde yem olsun olmasın, peşimden, ayağımın dibinden ayrılmıyorlar. Arabadan aldım ben bunu. Bir araba geldi. Hepsi de hasta geldi zaten. Çok şükür iyiler, yumurta yapıyorlar. Biraz hırıltı var ama ilaç falan attım sularına. Öyle güzel yaşıyorlar. Daha huzurlular. Dar, dar bir alandan çıkıp geniş bir alana gelmek özgürlüktür. Bu arada kazlarımız havuzun içerisine girdiler. Girmek istedikten sonra her halükarda giriyorlar. Her türlü. Tabi burada biraz sakarlık oluyor. <laughs> Çok güzel bir kaz arkadaşlar. Bakın burada ağır çekim yapmıştım ben bunu. Yani ben sevdim kazları. Ama inşallah çıkan yavrular da renkli olur. Siyah beyaz. Çünkü ala kaz olmasını çok istiyorum. Erkeğin sadece sırt kısmında bir siyahlık var. Muhtemelen de yavrulara e, yansıyacaktır diye ümit ediyorum. Sırt beyaz çıkmaz diye düşünüyorum. Bakalım inşallah ala kazlarım çıkar. Tabii e, yavruya yatacak mı? Makine de aldım gerçi ben. Makinemde çıkarırım gerekirse. Sadece burada elektrik kesintisi olduğu için e, maalesef videolarda da görmüşsünüzdür önceki videolarımda. Çoğu yavrular telef oldular. Hatta sobayı yaktım. Sobanın arkasında nöbet bekledim. Yani bayağı bir uğraştım. Kurtarabildiğimi kurtardım ama maalesef bu Karabük Yenice'nin durumu bu. Bir türlü hizmet gelmiyor.
Son durum bu arkadaşlar. Sizlerden ricamdır. Destek olmak için katılarak da destek olabilirsiniz. Beğenerek de, yorum yaparak da. Yani çünkü kanalın devam edebilmesi için arkadaşlar desteğe ihtiyaç oluyor tabii. Çünkü ben zaten amacım bilmeyen insanlar için ilk başki videolarım genelde kaz yemiyle alakalı, yumurtasıyla alakalı, işte çiftleşmeyle alakalı bir düzine bir videolarım var. Onu o amaçtan yapmıştım. Sonradan kanalımız tabii takipçi sayısı arttı. E, bunu da artık devam ettirmek istedim. Ancak e, pek şey olmuyor. Videolarda kaldı zaten. İzlemek isteyenler öncekileri izleyebilirler. Biraz az video atıyorum. Siz de kusura bakmayın. Elimden geldiğince de atmaya çalışacağım. Burada da kuğum uçuyor arkadaşlar. Arkada arkadaş var. Kovalıyor kazı. Çok güzel kaz ya. Maşallah maşallah. Maşallah da esirgemeyin arkadaşlar. Böyle güzel hayvanlar ya. Horozum da maşallah var. Bunu ayrı tutuyorum. Diğerlerinde hastalık olduğu için buna hastalık bulaştırmak istemiyorum arkadaşlar. Sesleri duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Hırıltı seslerine halen geçmediler. Yaklaşık iki ay geçti galiba bu tavuklar geleli. Halen iyileşemediler. Horozum da denizde güzel ötüyor. on iki saniye falan ötüyor arkadaşlar bu arada. Horozumuz yeterli. Ancak öyle diye başlamıyor. Boğulur gibi, böğürür gibi böğürüyor. Yani bir tuhaf bir ses çıkarıyor. Hani geberecekmiş gibi. Belki de özelliği öyledir. Benim minnak kazıma bak ya yavrum. Çok seviyorum bu kazı ya. Yavrum benim. Tavuk, horozum da tavuk mu horoz mu nasıl bir şey? Horoz da e, ibikleri yok. İbiksiz horoz. Acaba cinsi öyle mi oluyor? Bu arada o tencerede de sirkeli su var. Kazlar maşallah tavuklar hiçbir şey bırakmıyor. Her şeyi tüketiyorlar, içiyorlar. Bu arada çok yem yiyor arkadaşlar bu en son getirdiğim kaz. Muhtemelen geldiği yerde çok yemek yememiş. Sadece ot yemiş. Ondan ötürü de olabilir. Ama iyi çiftleşmeye başlaması çok güzel. Bu beni mutlu etti. Neyse, görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Lütfen e, kanalıma destek verin. Katılarak da destek verebilirsiniz. Beğenerek de destek verebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.
Abone olmayı da unutmayın.